Sayın Bakanım, malum Kurban Bayramı'na az bir süre kaldı.
Buyurun. Evet.
Hazırlıklar da devam ediyor tabii. Bu kapsamda kurbanlıklara ilişkin alınan önlemler neler? Bir de her bayram olduğu gibi bu bayramda da satılamayan bazı kurbanlıklar olacak.
Evet.
Onlarla ilgili de çalışmalarınız var mı?
Değerli arkadaşlar, bunu tabii farklı zamanlarda açıkladık. Bir de bu vesileyle açıklamış olalım. Hali hazırda 470 geçici kurbanlık yeri belirlenmiş oldu bütün ülke bazında. Bakanlıktan ruhsatlı da 158 kesim yeri var. Yani toplamda 628 kurbanlık satış yeri mevcut. Biz veteriner yol kontrol noktaları vesilesiyle hayvan hareketlerinin kontrollü olmasını, özellikle hayvan hastalıklarının bütün ülke çapında bize başka bir sorun oluşturmaması için bu kontrollerimize devam edeceğimizi söylemiştik. Bir vize uygulaması getirdik ve bundan sonra da devam edeceğiz. Bunu da belirtmiş olayım. O da şu: herhangi bir yerden kurbanlık için olsun ya da başka bir sebeple olsun, hayvanını başka bir ile göndermek isteyen bir yetiştirici varsa mutlaka bulunduğu il ya da ilçe tarım müdürlüklerinden bir hayvan sağlık sertifikası almak durumunda. Bu sertifikayı alırken de kendisine gideceği ilin üzerindeki yol kontrol noktalarından bir tanesine mutlaka uğraması ve burada vize yaptırmasını istiyoruz. Bunun sebebi de A iline gitmesi söylenen hayvanların B iline gitmesini engellemek. Neden bunu yapıyoruz? Yine söylediğim gibi bazı yerlerde özellikle bizim hayvan hareketlerini kontrol altına alma isteklerimiz ve taleplerimiz var. Bunu gerçekleştirmek için mutlaka ama mutlaka buna uyulmasını istiyoruz. Kurban sayılarıyla alakalı bunu söylemiştik. Biz geçtiğimiz yıl kesilen hayvan sayısından hareketle bu yıl büyükbaş hayvanda %60, küçükbaş hayvanda da %55 daha fazla kurbanlık arz etmiş durumdayız. Ben özellikle yetiştiricilerimize ve besicilerimize çok teşekkür ediyorum bu manada. Kurbanlıkla alakalı, kurbanlık sayısıyla ilgili kesinlikle ve de kesinlikle hiçbir problem söz konusu değil. Yine bu vesileyle son zamanlarda bazı platformlarda, medyada yer alan kurbanlıkların gösterildiği gibi olmadığı ile ilgili haberler görüyoruz. Bunu belirtmiştik, tekrar söyleyelim. Tarım Cebimde uygulamamız var. Tarım Cebimde uygulamasında hayvanın kulak küpesini girdiğiniz zaman onunla ilgili yaşı, cinsi, ırkı, gerekli aşılarının olup olmadığı, Birçok bilgiyi buradan elde etmek mümkün. Dolayısıyla karşılaştırmak için de bunlar kullanılabilir. Bu vesileyle bunu belirtmiş olalım. Malumunuz hayvanların dini vecibeleri yerine getirmede yaşları önemli. Dolayısıyla bu uygulamada da yine hayvanın yaşına mutlaka bakılmasını biz vatandaşlarımızdan talep etmiş oluyoruz. Bunun dışında arkadaşlarımızın hem kurban satış noktalarında hem de kesim noktalarında yine daha sonrasında Kurban Bayramı süresince gözetimleri ve denetimleri devam edecek. Ben bu vesileyle hem buradaki Hazirun'un hem de bütün vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. İnşallah kazasız belasız güzel bir bayram geçirmiş oluruz.